Evet, Bob Lazar'ın açıklamaları uzun yıllardır U F O ve dünya dışı yaşam konularına ilgi duyanlar arasında geniş yankı uyandırdı. Lazar, bin dokuz yüz seksen dokuz yılında Nevada'daki gizli bir askeri üs olan Area elli birde çalıştığını ve dünya dışı teknoloji üzerinde araştırmalar yaptığını iddia etti. Özellikle S dört olarak adlandırılan gizli bir tesiste görev yaptığını ve burada dünya dışı bir uzay aracının incelendiğini söyledi. Bu açıklamaları hem bilim dünyasında hem de komplo teorisyenleri arasında büyük tartışmalara yol açtı. Lazar, uzay aracında Element yüz on beş adı verilen, insan yapımı olmayan bir yakıt maddesi kullanıldığını öne sürdü. O dönem için bu element henüz keşfedilmemişken, yıllar sonra Moscovium olarak adlandırılan ve periyodik tabloda yer bulan bir element haline geldi. Lazar'ın iddiaları zamanla belgeseller, televizyon programları ve çeşitli makalelerle tekrar gündeme geldi ve günümüzde bile popülerliğini koruyor. Bu açıklamalar pek çok kişi tarafından şüpheyle karşılansa da U F O ve dünya dışı yaşam konularında popüler kültürde önemli bir etki yarattı.